Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Atatürk'ün inanılmaz yolculuğunun sırlarını ve neden milyonlarca insan için bir kahraman olduğunu anlatacağım. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk, büyük işler yapmak için dünyaya gelmişti. Genç bir subayken, Çanakkale'de Birinci Dünya Savaşı sırasında inanılmaz bir cesaret gösterdi. Hızlıca bin dokuz yüz yirmi üç yılına gidelim, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve ilk Cumhurbaşkanı oldu. Ama çığır açan reformlar yaptığını biliyor muydunuz? Eğitimi modernleştirmekten kadınlara oy hakkı vermeye kadar Atatürk, Türkiye'yi modern bir ülkeye dönüştürdü. Ve ilginç bir bilgi, kitap okumayı çok severdi, hatta bir kitabı bir günde bitirirdi. Atatürk'ün vizyonu ve liderliği ilham vermeye devam ediyor ve onu zamansız bir ikon haline getiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla harika hikaye için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Atatürk'ün inanılmaz yolculuğunun sırlarını ve neden milyonlarca insan için bir kahraman olduğunu anlatacağım. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk, büyük işler yapmak için dünyaya gelmişti. Genç bir subayken, Çanakkale'de Birinci Dünya Savaşı sırasında inanılmaz bir cesaret gösterdi. Hızlıca bin dokuz yüz yirmi üç yılına gidelim, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve ilk Cumhurbaşkanı oldu. Ama çığır açan reformlar yaptığını biliyor muydunuz? Eğitimi modernleştirmekten kadınlara oy hakkı vermeye kadar Atatürk, Türkiye'yi modern bir ülkeye dönüştürdü. Ve ilginç bir bilgi, kitap okumayı çok severdi, hatta bir kitabı bir günde bitirirdi. Atatürk'ün vizyonu ve liderliği ilham vermeye devam ediyor ve onu zamansız bir ikon haline getiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla harika hikaye için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Atatürk'ün inanılmaz yolculuğunun sırlarını ve neden milyonlarca insan için bir kahraman olduğunu anlatacağım. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk, büyük işler yapmak için dünyaya gelmişti. Genç bir subayken, Çanakkale'de Birinci Dünya Savaşı sırasında inanılmaz bir cesaret gösterdi. Hızlıca bin dokuz yüz yirmi üç yılına gidelim, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve ilk Cumhurbaşkanı oldu. Ama çığır açan reformlar yaptığını biliyor muydunuz? Eğitimi modernleştirmek